Uzak bir ormanda yalnız başına dolaşan kocaman bir aslan vardı. Güçlüydü ama kalbi bir dostun sıcaklığını arıyordu. Bir gün devasa bir ağacın altında minik bir sincapla karşılaştı. Aslan onu korkutmak istemedi ama sincap cesurca yaklaştı. İlk başta farklıydılar ama kalplerindeki merak ve iyilik aynıydı. Zamanla aralarındaki bağ büyüdü. Bir gün aniden çıkan fırtına ikisini ayırdı. Aslan dostunu kaybettiğini sandı. Gök gürledi, ağaçlar devrildi. Aslan karanlık ormanda günlerce sincabı aradı. Ve sonunda minik sesi duydu. Kalbi yeniden umutla doldu. Ve o günden sonra aslan yalnız değildi.